Koldaki kılları almak için 5 pratik yöntem. Kol tüyleri, kollardaki kıllanmalar, kadınlar için en can sıkıcı problemlerdendir. Bazı kadınlar genetik faktörlerden dolayı yoğun ve gür kıllara sahipken, bir kısım kadınların tüyleri ise seyrek ve ince yapılıdır. Siz de kol bölgesindeki aşırı kıllanmadan muzdaripseniz işte kurtulma yöntemleri. Tüy dökücü krem. Koldaki tüylerden kurtulmanın en kolay ve pratik yöntemi, tüy dökücü krem kullanmaktır. Yapmanız gereken yalnızca tüy dökücü kremi kollarınızda kıl olan yere sürmek. Tüy dökücü krem kutusundaki çıkan talimata göre kremi ciltte bekletip, süre dolunca kutudan çıkan spatula, kılların olduğu cilde sürtülür ve ardından su ile cilt yıkanır. Yalnız tüy dökücü kremler, tüy dökmede kalıcı bir çözüm değildir. 3-5 gün sonra tüyler tekrar çıkmaya başlayacaktır. Epilasyon aleti, kol tüylerini almak için bir diğer pratik yöntem de epilasyon aletleridir. Özellikle buz içeren epilasyon aleti, tüylerin alınacağı yeri uyuşturup acısız ve rahat bir şekilde tüylerin giderilmesine yardımcı olur. Yahut ıslak kullanılabilen epilatörle duş esnasında kılları almak da acısız bir alternatiftir ağda. Kol bölgesindeki tüylerin uzun süre çıkmaması için en etkili yöntem kol ağda yapmaktır. Soğuk ağda ve sir ağda bantları kollardaki kıllardan kurtulmak için ideal ağda türüdür. Kola yapılan ağda ile yaklaşık 2 ay tüylerin çıkması engellenmiş olur. Kola ağda yapmak için kozmetikçiden bunun için gerekli ağdayı satın alıp, ağda kutusundan çıkan talimatta bildirdiği gibi ağdayı hazırlayıp, kollarınızdaki kıllarınızı izale edebilirsiniz. Jilet ile kollardaki tüyleri alma. Kollardaki tüyleri gidermenin en hızlı ve kolay yolu jiletle kollardaki kılları gidermektir. Çok acil kolunuzdaki tüyleri yok etmek istediğinizde jilet yöntemini kullanabilirsiniz. Fakat şunu unutmayın ki jilet ile tüyler alındığında belli bir süre sonra tüyler daha sert ve kalın çıkmaya başlar. Lazer epilasyon. Kol tüylerinin yok etmek için lazer epilasyon, diğer kol tüylerini giderme alternatiflerine göre daha kesin çözüm sağlayan bir yöntemdir.
Alanında uzman kişiler tarafından uygulanan lazer epilasyon yöntemi. Yaklaşık bir sene sürer ve aylık 15 veya 20 dakikalık seanslar sürerek devam ettirilir. Lazer epilasyon emin ellerde yapıldığında acı ve yanma yaşanmayacaktır. Lazer epilasyon diğer yöntemlere göre kökten sonuç sağlayan bir çözümdür.